Ben de tıpkı sizler gibi günümün çoğunu arkadaşlarımla beraber Discord'da geçiriyorum. Eminim ki aranızda birçok kişi de bu uygulamayı severek kullanıyor. Bilmeyenler için ise Discord, arkadaşlarınızla beraber veya hiç tanımadığınız insanlarla beraber topluluklarda veya özel çağrılarda görüntülü veya sesli görüşme yapabileceğiniz Skype'ı piyasadan silmiş uygulamanın ta kendisidir. Ama internetin de olduğu gibi Discord'un da oldukça derin bir tarafı var. Hayatında hiçbir başarıya ulaşamamış, ailesi tarafından gibi yetiştirilmiş, ucube, kansız bu çocuklarının bulunduğu ortamlar. Kendini Discord'un tanrısı ilan eden ucubeler. Muhtemelen bu videodan sonra evime sahte ihbarlar, ailemin telefon numaralarını bazı sigorta kurumlarının sızdırmış olduğu verilerden bulup gün boyu çaldırıp rahatsızlık vermeye çalışacaklardır. Neyse ki bu işlerin detaylarını çok iyi biliyorum. Bu yüzden bana dokunan herhangi bir şey olmayacak. Dün ülkemize bir tane takıntılı çocuk, güzel kardeşimiz İkbal Uzuner'in hayatına insan dışı şekilde son verdi. Aynı zamanda bunu yaptıktan sonra kendi hayatına da son verdi. Zaten olayı çoğunuz biliyordur diye tahmin ediyorum. Olayın çok da derinine inmek istemiyorum çünkü YouTube videoyu kısıtlar ve bu video kısıtlanıp ses getirmezse gerçekten çok üzülürüm. Bu olaylar yaşandıktan sonra Twitter'da doğal yolla gelişen bir protesto başladı. Artık insanlar bu tarz dehşet verici haberlerden bıktığı için özellikle kadına yapılan zorbalıklardan haklı olarak tahammül edememeye başladılar. Ve deyim yerinde olursa sitede bir ucube avı başlattılar. Öncelikle X'teki anonim hesaplara büyük tepkiler göstererek birkaçının hesaplarını kapatıp gitmelerine bile vesile oldular. Anonim hesaplardan kastım belki denk gelmişsinizdir. X platformunda anonimliğin arkasına saklanarak özellikle kadın düşmanlığı yapan bir güruh oluştu. Ve bu şahıslar kadınlar üzerinden ağır mizahlar yaparak, katillere tırnak içinde mizah adı altında övgüler yağdırarak paylaşımlar yapıyorlardı. Ve özellikle yaşı küçük ve sosyal ortamlardan izole olmuş kişiler bu şaka altında yapılan şeyleri içselleştirip bir hayat felsefesi haline getirebiliyorlardı. Bu yaşanan korkunç olaylardan sonra toplum artık bir patlama yaşayarak bu tarz hesaplara büyük bir tepki verdi. Ama ben bu tarz protestoların maalesef ki etkili olduğunu düşünmüyorum. Evet, gerçekten yapılması gereken, düşünülmesi gerekeni yapıyoruz ama şu anda ekranda görmüş olduğunuz isimler şu ana kadar kayda geçmiş, öldürülen kadınların listesi ve ne kadar fazlalar değil mi? Peki bunca zaman bu listede bulunan isimler için destek mesajları, protestolar, tweetler, haberler neler neler yapıldı. Şu an dönüp bakıyorsun, cinayeti işleyen kansızların önceden işlemiş oldukları cinayetler de ortaya çıkıyor. Şimdi dönüp şunu söylüyorum. Bu adamlar zaten hali hazırda suç işlemişler. İşledikleri suç da ufak bir suç değil yani. Bir insanın hayatını sonlandırmış adamlar. Böyle suç işleyen adamları serbest bırakmanız bana göre karnı aç köpek balıklarının içine insan bırakmanızdan farksız. Şimdi biz senelerce bu konuda ses çıkartmaya çalışırken sonucunda bu tarz insanlar serbest bırakılacaksa biz kime neyi anlatmaya çalışıyoruz? Yani bu düzenin değişmesi için ne yapmamız gerekiyor? Adaletin gerçekten yerini bulması için tam olarak ne yapmamız gerekiyor anlamış değilim. Her neyse, konudan çok sapmadan geri dönelim. X platformundaki anonimlerin yavaş yavaş silinmesinden sonra kullanıcılar bununla öfkelerini dindiremedi ve ucube avına Discord'dan devam ederek Discord'da bulunup kendince mafyacılık oynayan çoluk çocuğu da tek tek ortaya çıkartmaya başladılar. Ve bugün sövdüğümüz cani adamların peşinden yeni bir nesil geliyor. Discord ucubeleri.
Videonun bu kısmından sonrası hassas içeriktir. Lütfen bu konulardan fazlasıyla etkileniyorsanız videoyu kapatın. Çünkü ben bile bu videoyu hazırlarken emin olun ki tüylerim diken diken oldu. İkbal Uzuner olayından sonra bunca zamandır Discord'da yapılan zorbalık, şantaj, istismar, alt başlıkta şantajla insanlara delici, kesici aletle zarar verdirtme, hatta kendisini yaktırmaya kadar giden bir ortam var. Mesela Discord'da 12 yaşlarında olduğu bilinen bir çocuğu tehdit ederek cinsel bölgesine, çok özür dilerim, gerçekten çok canice, yani bu okumakta bile zorlanıyorum ama cinsel bölgesine kolonya döktürüp çakmakla yaktırdıklarını söylesem.
Vallahi yanmıyor.
Hepsini dök. Hepsini dök.
Lan az bir şey orada su birikintisi gibi yapan.
Hepsini dök şunun, hepsini dök.
Hadi son görevini de başarıyla yap.
Öyle bir şey yok.
Lan.
Elini bırak bırak bırak. Tamam. Şey, yak çakma. Çakma çak hemen çak hemen çak. Etkisi gidiyor hemen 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 etkisi gidiyor. Hemen gidiyor etkisi. Yak hemen.
Sizin var ya gerçekten bak hani tamamen iç samimiyetimle söylüyorum şu an. Gerçekten bu ülkede yatacak yeriniz yok. Anonim olmazsanız, bir gün elimizde olursanız o gün keşke ben şu an cehennemde olsam diyeceksiniz. Bak çok ciddiyim. Eskiden ileride çocuğuma telefon veririm diyordum. Hani sosyal medyayı gezsin, öğretsin, keşfetsin diye. Şu an var ya telefonun T'sini vermem. Hiçbir çocuk şu anda sosyal medyada güvende değil. Özellikle Discord'u indirmiş bir çocuk kesinlikle zorbalığa veya şantaja uğrayacaktır. Tabi bununla da bitmiyor. Bir kız çocuğunun kimlik bilgilerini bulan bir tayfa var. Aynı zamanda bu kızın ailesinin numarasını falan da buluyorlar. Bunlar bu kız çocuğuna kamera açtırıp ağlatarak özür diletiyorlar. Hatta yeri geliyor kıza kendini kesmesini emrediyorlar.
901 tıkı dahil olmak üzere Obezinç, Niko ve Mozart beni siktiler. Ben buracıkta yaşamak için çabalıyorum. Gelip beni tehdit ediyorlar. Diyorlar yok evine ihbar basarım falan diyorlar. Kendini kesmezsen bütün her şeyini ailene atarım falan diyorlar. Ben bu korkuyla yaşamaya çalışıyorum. Kendini kesmezsen yok şöyle yaparım diyorlar.
Sizin aileniz eğer iyi bir anne baba olsaydı size empati ne demek bunu öğretirdi. Siz de empati öğrenseydiniz bu ağlattığınız çocukların da bir annesi ve babası olduğunu ve henüz daha bir çocuk olduğunu anlardınız. Mesela ben sizin salak bir orospu çocuğu olduğunuzu anladım. Niye? Çünkü benim empati yeteneğim var. Peki bunca insan nasıl bir araya geliyor diyecekseniz de bu insanlar genelde anlayacağınız şekilde anlatmam gerekirse kendilerince bir klan oluşturuyorlar. Sonrasında kendi aralarında mafyacılık oynamaya başlıyorlar. İşte A klanından Mehmet bugün Ayşe'nin evine sahte ihbar göndermiş. B klanından Yusuf Mehmet'in annesini aramış falan. Tamamen gün boyu insanlara huzursuzluk verip elindekini bir güç olarak benimseyip küçük çocukları korkutmaktan haz alıyorlar. Ya zaten bu konular hakkında fazlasıyla video izlemişsinizdir. Ama artık bazı şeylere dur denmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu çocukların başına gelen şey benim gelecekte olursa çocuğumun başına gelmesini istemezdim. Madem Roblox'u Instagram'ı denetim için kapattınız ki Roblox halen kapalı, o zaman Discord'da kapatacaksınız. Denetime sokacaksınız. Bakın bu uygulama benim çok fazla işime yarıyor. Eminim ki sizlerin de çok işine yarıyordur. Ama sonucunda böyle şeyler olacaksa ben kalıcı olarak kapatılmasına da kabulüm. Hayır yani kuracağın sistem de çok basit. Oturacaksın, hani Instagram'ı engelledin ya, Discord'u da engelle. Diyeceksin ki bak kardeşim bundan sonra ben bu uygulamada kimlik doğrulama sistemi istiyorum. Bu arada bu sistemi dünyaca ünlü borsa Binance de kullanıyor.
Hesap oluşturmak istediğiniz zaman kimliğinizin ön ve arka yüzünün fotoğrafını yüklüyorsunuz. Sonrasında ön kamerayla yüzünüzü taratıyorsunuz. Böylelikle artık reşit olmayan bireyler Discord gibi platformlarda hesap açamaz ve artık ucubeler de sanal mafyacılık oynamak için bir kez daha düşüneceklerdir. Çünkü artık internette anonim olmayacaklar. Artık devletin bu konularda harekete geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekleniyorsunuz. Esenlikle kalın.